Evet, bu soruda Ağ akımı yöntemini kullanarak her bir gerilim kaynağının gücünü bulmamızı ve sekiz ohmluk direnç üzerinde gösterilen V sıfır gerilimini bulmamızı istemiş. Şimdi <clears throat> bu tip sorulara başlamadan önce bu soruları çözebilmek için kaç adet denkleme ihtiyacımız olduğunu bulmamız gerekiyor. Bunu yapmanın iki tane yöntemi var. Bunlardan bir tanesi düğümler ve dallar üzerinden giderek e, adedi bulmak. Bir diğeri de temel düğümler ve temel dallar üzerinden giderek adedi bulmak. Öncelikli olarak düğümler ve dallar için bunu bir hesaplayalım. Şimdi bizim genel formülümüz şöyle bir yapıdaydı. Burada B dediğimiz dal sayısı, N dediğimiz düğüm sayısıydı. Şimdi bu devreye baktığımız zaman dal olarak isimlendirdiğimiz kısımlar iki düğüm arasında kalan yollar şeklinde bir tanıma sahipti. Dolayısıyla bu devrenin içerisinde dal sayısı, bakın bir tane burada, önce düğümlere bakalım. Bir düğüm burada var. Bir düğüm burada var. Bir tane burada var. Bir tane burada var. Bir tane de bu alt telin tamamını tek bir noktada toplayabileceğimiz, tek bir düğüm ile ifade edebileceğimiz bir yerde var. Yani toplamda bizim düğüm sayımız bu devre için beş tane. Şimdi dal sayısına bakalım. Dal sayısı iki düğüm arasındaki yoldu. Dolayısıyla şu kısım bir dal. Burası, burası. Yani devrede gördüğümüz bütün devre elemanları iki düğüm arasında yer aldığı için bunların her biri bir dal üzerinde yerleşmiş durumda. Dolayısıyla toplamda yedi tane dalımız var. Bu bilgileri formüle koyduğumuzda elde edeceğimiz sonuç üç tane Ağ akımı yöntemini kullanırken elde edeceğimiz denklem sayısı bulunacak.
Temel düğümler ve temel dallar üzerinden bu işlemi yaparken yine kullandığımız benzer formülümüz vardı. Fakat bu sefer alt indislerinde essential node, essential branch şeklindeki kısaltmaları, E'leri kullanıyorduk. Bakın buradaki temel dal sayısı, buradaki de temel düğüm sayısı. Şimdi öncelikli olarak bu devrenin içerisindeki temel dalları ve temel düğümleri bulmamız lazım. Bunun için öncelikle temel düğümün tanımını hatırlayalım. Temel düğüm dediğimiz yerler üç ya da daha fazla devre elemanının bağlı olduğu noktalardır. Şimdi baktığım zaman iki ohm, altı ohm ve sekiz ohmluk devre elemanların bağlantı noktası olan şurası bir temel düğüm oluşturuyor. Benzer şekilde altı ohm, dört ohm ve yine buradaki altı ohm'un bağlantı noktası olan şu nokta bir temel düğüm oluşturuyor. sekiz ohm'un, altı ohm'un, yirmi voltluk güç kaynağının ve kırk voltluk güç kaynağının bu alt tel üzerinde oluşturdukları bağlantıda dört tane devre elemanı bağlı olduğu için bir temel düğüm olarak karşımıza çıkıyor. Temel düğümlerimizin sayısını bulduk. üç tane temel düğümümüz var. Şimdi temel dallara bakalım. Temel dalların tanımına baktığımız zaman iki temel düğüm arasında yer alan yolları şeklinde bir ifadesi vardı. Bakın buradaki bu yollar şuradaki temel düğümden başlayıp şuradaki temel düğüme kadar gittiğimde işte burada bir tane temel dal karşıma çıkmakta. Şimdi aynı işi yine buradan başlayıp buradaki düğüme kadar, yani alt tele kadar devam ettirirsem, bu alt tel e, tek bir hat üzerinde dizili olduğu için şöyle bir yol benim temel dalım olacak. Bir tane burada var dedik. Bir tane burada karşımıza çıktı. Bakın benzeri yine burada yer alıyor. Burası da bir temel dal. Demek ki üçüncü temel dalım burası. Baktığınız zaman sekiz ohmluk ve altı ohmluk dirençlerin yer aldığı yollarda dördüncü ve beşinci temel dallarımız şeklinde. Demek ki bu devre için benim temel dal sayım beş. Bu bilgileri formüle koyduğumda Yine biraz önceki gibi üç adet A akımı denklemi bulabileceğimi tespit ediyorum. Bu hesaplama hem A akımı yönteminde hem de düğüm gerilim yönteminde kullandığımız hesaplamanın aynısı, birbirinin aynısı. Soru için oluşturacağım denklem sayısını bulduktan sonra acaba bu denklemleri nerelerden çıkartacağım? Hangi A'lardan çıkartacağım? Onu tespit etmem lazım. Bakın A tanımımıza baktığımız zaman A tanımımıza baktığımız zaman ağın açıklamasını bir kez daha hatırlayalım. Ee, bu bir kapalı döngüydü. Fakat bu döngünün içerisinde başka döngü yer almıyordu. Dolayısıyla şuradaki kapalı döngü bir ağı oluşturuyor. Benzer şekilde şuradaki kapalı döngü bir ağı oluşturuyor. Veya buradaki kapalı döngü bir ağ oluşturuyor. Her bir ağ içerisinde saat yönünde çevrim yaparken bunların her birini farklı ağ akımlarıyla, mesela I A, I B, I C şeklinde etiketlendirerek her bir ağ için denklemleri buradaki ağ akımları cinsinden gerilim denklemlerini yazmak olacak. Şimdi bu gerilim denklemlerini yazarken saat yönünde dönüyoruz dedik. Saat yönünde dönerken mesela sol, e, şu, şuradaki noktadan başlayalım. Akımımız güç kaynağının eksi bacağından girdiği için e, buralara da şöyle bir, iki ve üç dersek bir numaralı A akımı e, denklemim eksi kırk volt ile başlayacak. iki ohmluk direnç üzerinden geçen I A'nın oluşturduğu gerilim I A çarpı iki şeklinde karşıma çıkacak. Yine sekiz ohmluk direnç üzerinden yukarıdan aşağıya giden bir I A ama bir de sağ tarafında aşağıdan yukarıya doğru giden bir I B olduğu için burada da I A eksi I B çarpı sekiz şeklinde ilk A'dan oluşturacağım denklemi bulacağım. Şimdi ikinci A bakalım. İkinci A'da yine alt noktadan başladığımızı kabul edelim. Ee, saat yönünde dönüyoruz. Saat yönünde dönerken yine yukarıya doğru bizim bu sefer baskın olan akımımız I B.
Burada sekiz ohmluk direncin gerilimini ifade ederken bu sefer I B eksi I A şeklinde buradaki formüle, buradaki denkleme yansıtmamız gerekiyor. sekiz ohmluk direncin gerilimini yazdık. Şimdi altı ohmluk direncin gerilimini yazarken üstünden geçen akım I B akımı altı ile çarptım. Şimdi benzer durum iki ağın kesişim noktası olan buradaki altı ohm için de geçerli. Bunun üstünden yukarıdan aşağıya I B akımı geçiyor. Sağ tarafındaki A'dan da aşağıdan yukarıya I C akımı geçiyor. Dolayısıyla buradaki altı ohmluk direncin gerilimini yazarken yukarıdan aşağı akan I B akımından aşağıdan yukarıya doğru akan I C akımını çıkartıp bunu direncin büyüklüğüyle çarptığımda bu direncin gerilimini A akımları cinsinden ifade etmiş olacağım. Şimdi üç numaralı A'daki e, denklemi çıkartalım. Yine alt noktadan başladığımızı kabul edelim. Bu sefer yine altı ohmluk direncin e, gerilimini ifade ederek başlayacağım. Bu sefer baskın olan akımım I C, I C eksi I B ile altıyı çarptım. Yukarıdaki direnç üzerinden geçen sadece I C akımı var. Bundan dolayı dört ile çarptım. Bakın burada I C akımı aslında nereden giriş yapmış? yirmi voltluk güç kaynağının pozitif bacağından giriş yapmış. İşte bunu pozitif bacaktan girdiği için artı şeklinde denkleme ekledim. Dikkat ederseniz eğer her bir direncin e, gerilimini bu A akımı denklemine yerleştirirken hepsini pozitif işaretli seçtik. İşler için her zaman bu bilgi A akımı denklemlerine pozitif işaretle yerleştirilir. Sadece ve sadece güç kaynakları, güç kaynaklarının terminallerine bakılarak eksi terminalden girildiyse burada olduğu gibi eksi, artı terminalden girildiyse burada olduğu gibi artı olarak bu denkleme yansıtılır. Şimdi buraya yazdığımız e, ifadeleri standart formda göstererek e, bu bilgileri hesap makinesine girilebilir şekle dönüştüreceğiz. Birinci denklemi sadeleştirmesini yaparsak sol tarafta on tane I A eksi sekiz tane I B, ve sıfır tane I C olduğunu göreceğiz. Buradaki sabitimiz eşitliğin diğer tarafına kırk olarak geçti. İkinci denkleme baktığımız zaman eksi sekiz tane I A artı yirmi tane I B eksi altı tane I C olduğunu görüyoruz. Eşitliğin sağ tarafında sıfırımız var. Üçüncü denklem için hiç I A'mız yok. Dolayısıyla katsayısı sıfır. Eksi altı katsayısıyla I B'miz var ve on tane de I C'miz var. Eşitliğin sağ tarafında da şuradaki pozitif değeri geçirdiğimizde bulacağımız eksi yirmi. İşte şimdi ne yapacağız? Yapacağımız şey şu. Hesap makinesine on, eksi sekiz, sıfır, eksi sekiz, yirmi, eksi altı, sıfır, eksi altı, on katsayılarını, bu bilgileri hesap makinesine gireceğiz. Aslında hesap makinesinin yaptığı şey buradaki matris çarpımını gerçekleştirmek. Bu matris çarpımında eşitliğin sağ tarafındaki değerleri girmeyi unutmamamız lazım. Makine bunu çözdüğü zaman bize I A için beş nokta altı amper, I B için iki amper, I C için de eksi sıfır nokta sekiz amperlik sonucu verecektir. Şimdi gerilim kaynağının gücünü bulalım. Gerilim kaynağının gücünü bulurken ne yapıyorduk? P eşittir I çarpı V formülünü kullanıyorduk. kırk voltluk kaynağın gücünü hesaplarken üzerinden akan akımın ne olduğunu bilmem lazım. Şuraya tekrar temiz bir şekilde çizersem, şurası kırk volt. Bakın buradaki ilmekte, sol taraftaki ilmekte I A akımı akıyordu. Bu I A akımı saat yönünde e, ilerlediğinden güç kaynağının eksi bacağından içeri giren bir akım olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla formülümüz eksili I A çarpı kırk volt şeklinde olacak. I A'yı beş nokta altı amper bulmuştuk. Dolayısıyla bunu kırk voltta çarptığınızda eksi iki yüz yirmi dört watt gücü devreye basıyormuş. Yani güç üreten bir kaynakmış.
yirmi voltluk kaynağın gücüne bakalım. Bakın bunun için buradaki ilmeğe odaklanmam lazım. Bu ilmekte akan akım I C akımı. A akımımız I C akımı. I C akımı nereden giriş yapıyor? yirmi voltluk kaynağın artı bacağından giriş yapıyor. Dolayısıyla P yirminin yirmi voltluk kaynağın e, gücü artı bacaktan girdiği için artı I çarpı V. I C'nin büyüklüğü ne kadar? Buradaki büyüklüğünden gelen negatiflik var. Eksi sıfır nokta sekiz çarpı güç kaynağının yirmi voltu. Buradaki çarpım sonucu yine karşımıza matematiksel olarak negatif bir değer çıkarttı. Bakın buradaki eksi bu kaynağın da on altı wattlık gücü devreye bastığını göstermekte. Şimdi sorunun B şıkkına bakalım. V sıfır geriliminin ne olduğunu bize soruyordu. V sıfır gerilimi sekiz ohmluk direnç üzerindeki gerilim. Şimdi sekiz ohmluk direncin bu geriliminin üst tarafı artı, alt tarafı eksi olarak gösterilmiş. Pozitif Ohm yasası mantığından yola çıkacak olursak V sıfır eşittir I çarpı R şeklinde. Pasif işaretlendirme kuralında neydi? Eğer elinizde bir direnç var ve bu direncin terminalleri artıdan eksiye doğru gidiyor ve e, buradaki akım e, bu gerilim düşüşü yönünde akıyorsa bu R direncinin e, V gerilimi I çarpı R formülü ile hesaplanıyordu. Eğer bu tam tersi ise, yani bir direnciniz var elinizde, e, eksi terminalinden artı terminaline doğru I akımı akıyor ve sizin V gerilimini hesaplamanız gerekiyorsa bu gerilim Ohm yasasında negatif lojik olarak karşımıza çıkıyordu. Şimdi bu bilgiyi tekrar hatırladığımıza göre sekiz ohmluk direnç üzerinden akan akımın e, ne olduğunu bulmamız lazım. Bakın yukarıdan aşağıya biraz önceki A akımında I A akımının aktığını, sağ tarafındaki e, A'da da aşağıdan yukarıya I B akımının aktığını görmüştük. Dolayısıyla V sıfır hesaplarken I akımı olarak artıdan eksiye doğru giden I A'yı baz almam lazım. I A eksi I B çarpı direncin büyüklüğü. Bulduğum bu akım değerlerini yerine koyduğum zaman I A'yı beş nokta altı bulmuştum. I B'yi iki amper bulmuştum. Bunların farkını aldığınız zaman üç nokta altı çarpı sekizden burası yirmi sekiz nokta sekiz volt yapacaktır.